Gazze'den selam var güzel dostlar. Gazze'li kardeşlerimizden Mısır'dayız. Kardeşimiz şu görüntüyü bana gösterdi. Bir tarafından şarapnel girmiş, tamamen bir tarafını dağıtmış. Öbür taraftan da tümör yayılmış, tamamen bir tarafını dağıtmış. Ve kardeşimiz şu anda ne bir yudum su içebiliyor, ne bir lokma ekmek yiyebiliyor, yediğini çıkarıyor. Yürüme problemi var, evlerine bomba düşmüş, şehitler vermiş ve şu an burada hayata tutunmaya çalışıyor. Fakat bunun için en azından onu biraz rahatlatacak ilaca ihtiyacı var. 15 günde bir 20 dolarlık, yani ayda 40 dolarlık bir ilacı içerse yediğini midesinde tutabiliyor. Şayet o ilacı içemezse yedikleri midesinde kalmıyor ve dehşet ağrılar hissediyor. Kardeşimizin bizden ricası, lütfen benim ilacımı bir şekilde temin edin, ben çok zor durumdayım dedi. Hani diyoruz ya, yanıyoruz Gazze'ye. Gazze burada güzel dostlar. İlacı da sizde. Ulaştırırsanız hani biz bu kardeşimizin direkt IBAN'ını da verebilirim. Veya bizimle bağlantıya girin, biz ona yönlendirelim. Ayda bir ilacını alın. Ben ümit ediyorum ki şifa olan hem bedenen hem ruhen şifa bulur güzel dostlar. Boşuna duymuyorsunuz, tesadüfen duymuyorsunuz. Bir beklenti var sizden. Bu kardeşimizin şifası sizde inşallah. Allah'a emanet olun.